Herkese yeniden selam. Ay şöyle şuraya alalım. Herkese yeniden selam. Bugün sizlerle birlikte ilk videoma hoş geldiniz. Yani bana göre ilk videom. Ay. İlk videom. Bugün sizlerle birlikte tabletimi düzenliyoruz. Videosu çekiyorum. Hadi başlayalım. Burada ben Meryem. İsmim Hanne Meryem. Sizinle tanışmada memnun oldum. İsterseniz yorumlara isimlerinizi yazarak size ezberlememi sağlayabilirsiniz. Buraya ben tabletimi düzenliyorum çünkü ben ders çalışmak için böyle uygulamalar buldum. Bu uygulamaları yazarak buraya tabletimi düzenleyeceğim. Şuradan başlayalım. Bu tablet kalemi arkadaşlar. Tablet. Burada reklam yoktur. Kesinlikle önerim, reklam yoktur. Reklam olmadığı için lütfen reklam var, var gibi bir şey anlamayın. Reklam vermiyorum. Bu uygulamaları deneyeceğim sadece. Güzelse tabletimi düzenliyorum biliyor zaten. Torima'nın kalemini kullanıyorum. Dediğim gibi reklam değil. Ben Lenovo markasını kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Lenovo markasını kullanıyorum. Bu kalıbını kullanıyorum. Doğuştan çıkan kalıbını. Kalıbı değiştireceğim. Şimdi böyle şeyler yapıştırdım. Süslensin diye. Neyse. Ee, şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu sesler çok rahatsız edici. Çünkü şurada tabak çanaklar falan var. Videoyu da burada çekiyorum genellikle yani. Şimdi uygulamaları deneyeceğim. Ekranı karanlık olmasına çok takmayın. Pil tasarrufu açık. Anne, neden açık ben de bilmiyorum. Şu kapatalım. Hı, kapandı. Ay. Hı. Koyu tema istemiyorum. Açık tema istiyorum. Evet. Hı. Hayır, koyu tema istemiyorum. Açık tema. Hı, tamam. <laughs> Size göre yaptım. Şimdi burada TikTok'tan araştırma göre bu uygulamaları deneyeceğiz. İlk başta hemen uygulamamızın ismi Fenomen. Ay. Niye kötü gözüküyor ya? Fenomen. Hmm. Kütüphane yazıyorsunuz ve tıklıyorsunuz ve bu. Burada arkadaşlar istediğimiz testleri çöze... Ne? Arkadaşlar hiçbirini silmek istemiyorum ve tek bu uygulama çok yer kaplıyor ya. Bunu da silmek istemiyorum. Bunu asla silmek istemiyorum. Bunu sileceğim kesin. Zaten arkadaşlarım için yüklemiştim.
Ay artık hadi ya. Şu ekranı bir ayarlayamadım. Ben böyle tutacağım. Bu yükleniyor. Bakın şöyle uygulamaya göz atacağız. Bu serinin part ikisi gelebilir. Sadece burada birkaç uygulama bakacağız. Merak ettiğim bir tane daha uygulama var. Onlara birkaç uygulamaya bakacağım. Şimdi giriyorum. Burada anahtar kodu var arkadaşlar. Ben hemen anahtar kodu gireyim. Bunu dediler ki buna girerek bedava test çözebilirsiniz, test kitabınız yoksa diye yazıyordu. Ve burada bayağı bir kitap var. Ama yüklenmiyor şu an arkadaşlar. Yani heh. Ben zaten bende Fenomen Kök Soru Bankası var. Burada yani bende şu var. Nerede o? Burada bayağı bir var bende. Bunları indirerek sanal optikten ya da şeylerden. Ay, ben kamerayı niye şöyle tutuyorum? Şöyle tutayım ha. Sanal optiklerden böyle indirebilirim. Bu uygulamayı beğendim. Bu uygulama ders uygulamalarımda olacak tabii ki. İkinci uygulamamız, hemen girelim. Bu uygulamayı önceden denemiştim ve asla çok güzel bir şey bulamamıştım. Yani burada Fenomen Mobil Kütüphane'yi beğendim. İnşallah bu uygulamada güzeldir arkadaşlar. Çünkü ben bu yerde denemiştim ve çok kötüydü. Hiçbir şey yapamıyordum. Herkes çok beğendik dediler. O yüzden şimdi yapacağım. Çalışma tavşanı arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte ee, buralara, burada şarkı koyacağım. Ben uygulamaları yükleyip geleyim. Evet arkadaşlar, bütün oy-, bütün uygulamaları yüklediğimi düşünüyorum ve yüklemişim herhalde. dört tane uygulama yükledim. Şimdi dört tane tanıtacağım bu videoda. Sonra tabletimi düzenleyip bitireceğim diyor. Çünkü acelem var arkadaşlar, yemek yiyeceğiz. Sonra ders çalışmam <laughs> lazım. Bu uygulamayı hemen denemem lazım. Fenomen Mobil'i çok beğenmiştik. Study Bunny'yi deneyelim bir de. Arkadaşlar inşallah güzeldir yani. Çünkü benim güzel olması gerek ve bir oyunmuş. Bu oyun bizimle ders çalışıyormuş herhalde yani. İnsanlardan duyduğuma göre. Bu ne? Ee, start diyelim. otuz dakika boyunca ders çalışıyor ve bu ev diyorsun ve para kazanıyorsun. Market diyorsun.
Hiç param yok da benim, yani çok güzel eşyalar var aslında. Türkçe, ay play no dedim yanlışlıkla. Türkçe dedik, hadi. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu hemen geçiyoruz. Ay tavşanıma isim vermeyi unuttum. Bir saniye, ayarlara girmem lazım. Tavşanıma isim vermeyi unuttum. Tavşan hadi ee, Bugs Bunny olsun. Bugs Bunny, tamam. Bugs Bunny yazıyor bakın burada gördüğünüz üzere. Tamam diyoruz. Bence okey. Şimdi burada nerede? Kamera, fotoğraf. Tamam.
İçin devam sütüyle hayata dolu.
Bu reklamlar beni öldürecek. Neyse, ee, buna tıklıyoruz ve burada istediğimiz kadar mesela yüz kırk beş dakika istiyorsun, şey yapıyorsun, anladın mı? Bakın bunlar güzel. Ben bu uygulamayı beğendim. Şimdi sıra Not mu öyle bir şeydi. Ben bu uygulamayı çok duydum gerçekten. Start diyorum. Evet, ekliyorum ve burada bayağı bir mesela şöyle doğru, hatta şunu yazayım. İşte matematik, matematik açılar diye yazdık. Yes diyoruz ve bu kaydediliyor. Buna istersem giriyorum falan. Evet. Uygulama İngilizce, öf. Uygulama İngilizce olunca bakın istediğiniz rengi de çevirebiliyorsunuz. Çevirebiliyorsunuz. Ben bunu tercih ediyorum. Large diyorum. Bu ne oluyor? Anlamıyorum hiçbir şey. Aa, hı. Yazı. Not boy. Tamam mı arkadaşlar? Güzelmiş yani. Yapabileceğim şey yok. Bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. Not yazarım falan filan işte. Snowboard'u gerçekten en sona bırakmak istediğim tek şey buydu. Arkadaşlar çünkü girsin artık. Snowboard'da L G S şeyleri falan şeyler vermiş. Ben de L G S'ye hazırlanıyorum biliyorsunuz ki. Neden olmasın? Neden olmasın? Neyse. Şimdi sıra çalışmada. Thanks. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Bu hangi ders? Din kültürü, inkılap yani. Tamam. Ara diyor. Beşinci sınıf yazsam. Hmm. Bu nasıl bir şey? Soru çöz dedim. Bu inşallah bana göre bir şeydir. He, burayı işte bu kalemi alıyorsun. Buradan istediğin gibi işaretleyebiliyorsun. Mesela işte sorumluluk luk sorum sorumluluk İşte böyle şeyler, çarpan ve katlar soracağız. Mesela burada işte hadi buna A diyorsun, buna B diyorsun, buna C diyorsun, buna D diyorsun. Ve buna işte şöyle yazılar falan yazabiliyorsunuz. Böyle güzel bir uygulamaymış. Ben uygulamayı beğendim açıkçası. Çözer miyim? Çözerim. Bu uygulamaların hepsini burada topluyorum. Ki dağınıklık olmasın. Şimdi arkadaşlar on dakika oldu. Hemen bitireceğim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.